Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemek videosu değil de farklı bir video çektim. Şöyle ki kış geldi ve çocuklarımız, bebeklerimiz hemen hasta oluyor üşütüp. Hastalıkları atlattıkları zaman bile öksürükleri hala kalıyor. Kuru öksürük. Bunun için böyle doğal bir yöntem göstermek istedim. Belki sizin de işinize yarar diye çekmek istedim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu cevizlerimizi kırıyoruz. Sonrasında ikiye ayırıyoruz ve cevizin tam ortasındaki zarı alıyoruz. Bize bunlar lazım. Küçük bir kabımı yanıma aldım. Cevizlerin kabuğunu bir tarafa, cevizlerin içini bir tarafa ve bu sarı kaptaki gördüğünüz gibi cevizin zarını da bu kabın içerisine alıyorum. Bakın kabuğunu kırıyoruz, ayırıyoruz ve cevizin tam ortasındaki zarı ayırıyoruz. Bize lazım olan bu. Benim de 2,5 yaşında oğlum var ve kışın hasta olduğu zaman öksürüğü çok uzun süre kalıyor. Geçen günlerde, yani geçen haftalarda üşüttü, iyileşti aslında ama öksürüğü hala kaldı. Eşimle birlikte en iyi şurupları eczaneden alsak bile öksürüğe iyi gelen yine de geçmiyordu. Ama bu çok iyi geldi. Şimdi ayırdığım zarları cezveme aldım ve üzerine bir adet ceviz içini de koydum. Böyle bir su bardağı içme suyunu da boşalttım. Ve cezvemi ocağın üstüne aldım. Yaklaşık 5 dakika kadar kaynatıyoruz. 5 dakika kadar kaynaması yeterli. Sonrasında ocağı kapatıyorum. Ve sıcaklığını atmasını bekliyorum. Ve işte hazır. Bu kadar basit. Çok kolay ve iyi bir yöntem. Şimdi sıcaklığını attıktan sonra böyle biberonun üstüne süzgeç koydum ve suyunu süzdüm. Eğer çocuğunuz bu şekilde içmezse içine böyle bir çay kaşığı kadar bal da katabilirsiniz. Bal yoksa şeker de olur.
Ve videomun sonuna geldim. Eğer beni izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.